Satış dünyanın en zahmetli işlerinden birisidir. Aylık hedefler için bir ay çalışırsın. Ay sonunda akşam bir bakmışsın ki rahatlamışsın. Ama o ne? Ertesi sabah yeni hedefler ve bu hedeflerin tutturulma telaşı. Yetmezmiş gibi zaten çoğu satıcı maaş ve primle çalışır. Bu da tutmayan hedeflerden dolayı her ay prim alamamak ve böylece ödemelerinin bozulması anlamına gelir. Stres üstüne stres. Hele hele birkaç ay boyunca üst üste yeterli satış yapmadığın anda işinden de olursun. Kimse daha önce ne kadar başarılı satıcı olduğuna, ne kadar çok ürün sattığına bakmaz. Satışta dün yoktur. Geçmiş hatırlanmaz. Sadece ve sadece bugün vardır. Satıcı şirket içerisinde veya başka şirketlerde farklı bölümlere geçmediği sürece hayatı hep bu stresle geçer. Gelecek planları yapacağı satışlara bağlı kalır. Fakat ne olursa olsun satış o kadar yapışkandır ki satıcı ister istemez buradan kurtulamaz. Bu düzen hep devam eder. Bunun kokusu, havası bambaşkadır. Satışın okulu yoktur. Teori ne olursa olsun sahada öğrenirsin her şeyi. Pazarlığı, ödeme takip etmeyi, kime güvenip güvenmeyeceğini sana satış öğretir. Sahanın kokusu ofis içerisindeki güzel kokuların hepsinden çok daha iyidir. İşte hadi satalım biz sana iş garantisi sunarak karşına bu fırsatı çıkartıyor. Asla atılmayacağın, işsiz kalmayacağın bir satış dünyasını taahhüt ediyor. Harcadığın emek, zaman ve becerilerinin karşılığını alacağın bir satış dünyasının kapısını açıyor. Büyük, çok büyük kazanç elde edeceğini söylüyor. Nasıl mı? Sektörden ve üründen bağımsız bir sürü firmanın ürününü ister bireysel ister kurumsal satabileceksin. Bunlar için ne para bağlayıp satın alacaksın ne de sattığında tahsilatı için uğraşacaksın. Yapacağın tek şey bildiğin en iyi işi yapmak. Yani satmak. Satış yapmanın zor ve sıkıcı gelen bütün dinamiklerini geride bırakarak kendi istediğin kadar, kendi istediğin zamanlarda kendine göre satış yaparak kazanabileceğin bir satış dünyası için hadi satalım biz satıcı ağına bekliyoruz. Unutma, bugün ne kazanıyorsan kazan, bizimle birlikte olduğun sürece bugünden kazanacağından çok daha fazlasını kazanacağını taahhüt eden bir hadi satalım biz var. Bekliyoruz.